Var. Sayın Metiner der ki siz de dinlediniz e, Sayın Oğan. E, yani o tabelaların Arapça olmasından duyulan bir e, rahatsızlık var. Rusya-Ukrayna savaşından buraya göçmenler gelseydi o tabelalar başka bir dilde yazılsaydı bu rahatsızlık olmazdı der. Ne dersiniz?
Yani e, Ukrayna'dan e, altı yedi milyon insan gelseydi, Türkiye'deki tabelalar Ukraynaca, Rusça olsaydı, yani biz ne yapacaktık? Alkışlayacak mıydık?
Ha, İngilizce olsaydı diyorum.
Türkiye'de
Rusça olur o değil de İngilizce olsaydı gurur duyardık ya.
Ukrayna'dan Ukrayna,
Ne kadar medeni çağdaş bir ülke olmuşuz diye.
Ukrayna'dan gelenler Ukraynaca konuşuyor Sayın Metiner, biliyorsunuz.
Hayır, ben Ukrayna'yı örnek olarak gösterdim.
Onlar gelsin.
Dil olarak tabelalarımızın hepsi İngilizce olsaydı bu sıkıntı doğar mıydı?
Ya onlar e, niye doğmasın Sayın Metiner? Yani İngilizce olunca ben şahsen bir Türk milliyetçisi olarak Türkçe dışında e, kullanılan tüm tabelaları yanlış bulurum. Kaldı ki
Ben bu, ülke, bu ülkenin bütün dillerini kendimizden bilirim. Türk milliyetçiliği de böyle kuşatıcı bir milliyetçiliktir. Kürdün dili de, Arap'ın dili de, bu ülkede kiminle birlikte yaşıyorsak bütün diller bizim dillerimizdir.
ya konuyu nereye çektik? Biz, biz burada
Türkçe kadar da azizdir, değerlidir.
biz burada e, sığınmacıların ve onların tabelalarını konuşuyoruz. Konuyu başka yere çekmenin, onu da tartışalım ama ona şu an gerek yok. Bu ayrıca e, biz yıllarca, yıllarca, yüzyıllarca Arap coğrafyasını, Arap coğrafyasını yönetmiş bir milletiz. Bugün Arapların normal şartlarda, Arapların isimlerinin neredeyse tamamının Türkçe, Arabistan, Arap coğrafyasındaki Suriye başta olmak üzere tabelaların tamamının Türkçe olması lazım. Bir tane Türkçe Arap coğrafyasında tabela görüyor musunuz siz? Yok, görmüyorsunuz. Çünkü biz orayı yönetmişiz. Araplar Türkiye'yi yönetmemiş. Bakınız, Araplar yüzyıllarca bu ülkede hükümran bir ulus olmamışlar. Biz Türkler yüzyıllar boyunca Arap coğrafyasını daha düne kadar yönettiğimiz halde Arap coğrafyasında bir tane Türkçe tabela yok. Asmazlar zaten. Asmadıkları için buraya gelenler de kendi kültürleriyle beraber geliyorlar. Topluma entegre olmak, burada buranın kurallarına göre yaşamak gibi bir düşünceleri asla yok. Her gelen burada küçük Arabistan kurmaya çalışıyor.
Yani sana bana benzemediği sürece içimize almayacak mıyız? Yani farklılığını sürdürmek istediğinde ret mi edeceğiz?
Adam içine girmek istemiyor ki senin, sorun orada zaten.
Savunduğunuz milliyetçilik bu mu yani? Dışlayıcı milliyetçilik mi yani?
Sayın Metiner, adamın burada kendine özgü bir e, yapı oluşturmak niyeti var.
E yapıştığı oluştursun, ne mahsuru var?
Yok mu?
Kendi dilini, kendi dilini, kültürünü kullanmasından, yaşatmasından daha doğal ne olabilir?
Yani
İlla asimile mi etmemiz gerekiyor?
peki yarın yarın
Entegrasyon dediğiniz şey asimile etmek midir yani?
e, böyle Böyle olacaksa ben dinleyeyim. Sayın Metiner konuşsun, sonra ben cevap vereyim. Ben uzaktayım, Sayın Metiner de olmanın avantajını kullanıyor.
Buyurun Sayın Oğan, buyurun.
Şimdi Sayın Metiner,
Buyurun Sayın Oğan, de- devam edin lütfen.
Sayın Metiner, e, siz Almanya'ya gittiğinizde Almanlardan, Almanya'da örnek veriyorsunuz. üç buçuk milyon Türk yaşıyor.
Evet, Türkçe tabelalar var orada.
Şimdi bir beni dinlerseniz, e, Almanlardan siz Türkçe hizmet talep ediyor musunuz? Etmiyorsunuz. Burada bir süre sonra ya Almanca bilmeyene vatandaşlık veriliyor mu? Verilmiyor. E, burada Türkiye'de vatandaşlık alanların önemli bir kısmı Türkçe bilmiyor. Almanların bir tanesi de demiyor ki e, belediye otobüslerine, sağlık ocaklarına, ne bileyim caddelere, bireysel işletmelerden bahsetmiyorum. Caddelere iki dilde, bir Türkçe bir de Almanca yazı yazalım, tabela, yani kamu hizmetini iki dilli yapalım diye hiçbir Almanın kafasından veya bir Fransızın kafasından geçirdiğini gördünüz mü? Ya da bir Amerikalının? Yok. O eşyanın tabiatına aykırıdır. Bunu hemen getirip Türk milliyetçiliğine bir şey yaptı olarak yapıştırmayınız. Bir ülkenin birliği ve bütünlüğü öncelikle dil birliğinden geçer. Arabistan'da nasıl ki biz yüzyıllardır yönettiğimiz halde orada bir tane Türkçe e, isim kalmadıysa, e, Türkiye'de de gelen insanlar herkes kendi e, kültürünü buraya empoze etmeye kalkarsa, kendi dilini buraya empoze etmeye kalkarsa olmaz. Orada anarşi olur. Ama konumuz bu değil. Yani mesele,
E sizin o zaman Jivkov'dan ne farkınız kalır? Bulgaristan benim ülkem, herkes benim dilimi konuşacak e, vesaire vesaire. Yani entegrasyon dediğin şey bu kaba asimilasyonu, ırkçı asimilasyonu barındıran bir şey midir yani? Osmanlı'nın büyüklüğünü anlayamamış mısınız ya?
vallahi
Osmanlı çok etnili, çok dilli, çok kültürlü, çoğulcu, özgürlükçü bir imparatorluktu. Biz onun bakiyesi bir devletiz ya.
bitirdiyseniz ben devam edeyim Sayın Metiner.
Buyurun.
Bir, bir, burası Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Bugün bir e, ümmetin yaşadığı e, bir e, devlet değiliz. Aynı zamanda bir cumhuriyetin ve Türk milletinin yaşadığı, içerisinde farklı etnik kökenlerden de olsa ortak ismi Türk olan Türk milletinin yaşadığı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir burası.
Ne demek bu?
Siz, siz hemen açayım.
Açar mısın? Ne demek bu?
Siz bugün içinde yaşadığımız e, e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile geçmişte gurur duyduğumuz Osmanlı İmparatorluğu'yla burayı karıştırmayın.
Ne, ne demek karıştırmayın ya?
Osmanlı, ya şu an Osmanlı İmparatorluğu yok. Yani tarih mi anlatayım size?
Ya bizim inancımız, bizim öğretimiz bize bunu emrediyor ya.
Şu an
Bizim değerlerimiz bize bunu emrediyor. Farklılıklar Allah'ın ayetlerindendir. Herkesin bir ırkı var, herkesin bir dini var, dili var. Sen egemen bir dil, resmi bir dil oluşturabilirsin ama başka dilleri yasaklayarak, kültürleri yok varsayarak ancak faşizm oluşturabilirsin yani. Bunun insanlıkla bir alakası olamaz ki. Bunun milliyetçilikle de bir alakası yok yani.
Sayın Metiner, siz ya konuşulanı kusura bakmayın, siz uzakta olduğum için ya söylediğimi duymuyorsunuz, anlamıyorsunuz ya da işinize gelmiyor.
Tabii sıkış.
Burada
Yasaklanmalı diye bir görüşünüz var mı Sayın Oğan? Yani
ama bana bir müsaade etseniz konuşacağım. Yani soruyu sorup sonra cevabını siz verecekseniz siz bitirin, ben uzaktayım. Ben dinleyeyim sizi, sonra ben cevap vereyim. Bakınız, gelen insanların, Türkiye'ye gelen insanların bir, buradaki kamu hizmetlerinden faydalanması için buradaki geçerli dili, yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin resmi dilini en azından öğrenmeye gayret etmesi lazım.
buyurun lütfen.
Doğru.
İki, iki, bunu istemek ırkçılık değildir.
Doğru.
Bunu istemek faşistlik değildir.
Doğru.
Bunu istemek İslam dinine zıt bir harekette değildir.
Doğru. Doğru.
İki, gelen insanları marangoza koyalım, buradan koyalım, oradan yontulmuş bir halde başka bir şey çıksın diyen de yok. Üç, bu insanlar burada asgari geçimlerini, ihtiyaçlarını karşılamak için Türkiye Türkçesinin e, ni asgari düzeyde bilmeleri lazım.
Doğrudur.
Oysa, oysa kamu, kamu hizmetinden faydalanmaları için.
Doğrudur.
Oysa kamu ne yapıyor? Kamu onların Türkiye Türkçesini öğrenmesini değil, kamu, yani birçok belediye şeylerine bakıyorsunuz, sokak isimleri iki dilli, e, sağlık ocaklarında iki dil. Yani Türkiye iki dilli bir sisteme geçiyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin anayasasına da aykırı. Ama bizim şu an bence tartışacağımız konu bu olmamalıdır. Neden geri dönmeliler? Onu konuşmalıyız. Nasıl geri dönmeliler? Onu konuşmalıyız. Efendim e, geri gönderemeyiz. Niye gönderemeyecekmişiz? Kimseyi biz otobüslere, trenlere doldurup geri göndermekten bahsetmiyoruz ki. Hukuk çerçevesinde savaş bittiğine göre e, bu insanları da gönül rızasıyla pekala geri gönderebiliriz. Nasıl?
Savaş nerede bitmiş biz mi bilmiyoruz. Nerede bitti savaş?
Vallahi Şam'da savaş bitmiş.
Tabii Şam'da Esed var çünkü.
Ondan sonra Halep'te, Halep'te savaş bitmiş.
Esed diktatörlüğü var. Tabii.
Tel Abyad'da savaş bitmiş. Ondan sonra Rakka'da savaş bitmiş. Sayın Metiner,
Siz olsanız celladınıza güvenerek, katilinize güvenerek döner misiniz?
Sayın Metiner, e, Esad rejimi af ilan etti. E, Esad rejimi ve Suriye, e, Rusya ile Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak konuşursunuz. Gerekli uluslararası garantileri alırsınız. Elbette ki bir program çerçevesinde e, Ürdün'den, Lübnan'dan döndükleri gibi geri çevirirsiniz. Bir, iki, e, dünyanın her yerinde sığınmacıların kaldığı sığınmacı kampları vardır. Daha düzenli bir sistemin olduğu, çocukların eğitim aldığı, güvenliğin sağlandığı vesaire. Türkiye başlangıçta bu yola gitmesine rağmen ondan sonra Türk, e, Türkiye'nin bu konudaki politikası saldım çayıra Mevlam kayıra tabirinde olduğu gibi herkese aile başına ortalama bin beş yüz lira kira yardımı vermek şartıyla, pardon yol yardımı vermek şartıyla herkesin kamplardan çıkması teşvik edildi. Bir, nasıl mı geri dönecekler söyleyeyim. Bütün uluslararası standartlara ve kanunlara uygun bir şekilde insanlar önce çağdaş bir şekilde yaşayacakları sığınmacı kamplarına geri götürülecekler. İki, Türkiye her sene on milyar dolar para harcıyor. Bunun iki defaya mahsus olarak, yani yaklaşık yirmi milyar dolarlık bir bütçeyle bunların kendi ülkelerine dönebilmesi ve orada e, bir insana yakışır hayat sürebilmeleri için gerekli çevre düzenlemeleri, şehirlerin yeniden yapılması ve iş olanaklarının yaratılması için her sene on milyar doları yıllar yıllar boyunca harcayacağımıza iki defalı harcayarak, iki defada harcayarak bunu yapabiliriz. Buna uluslararası camia da ortak edilecek ve başlatılacak bir kampanyayla buradaki, buradaki insanların önemli bir kısmı geri dönecek.
Cak çek.
Hı hı.
Türkiye, Taliban rejimiyle masaya oturan Türkiye, Esad rejimiyle de masaya oturacak. Ha, bunu bugün mü yaparsınız, yarın mı yaparsınız, o ayrı mesele. Ama eninde sonunda bunu yapmak durumunda kalacaksınız. Çünkü Türkiye'nin e, içerisinde e, kaldırabileceğinden çok daha fazla sığınmacı yükü var. Avrupalı da yardım etmiyor, Rus da yardım etmiyor, Amerika da yardım etmiyor. Suriye'deki bütün e, etkin güçlerin hiçbirisinin umurunda değil bu. Bir tek Türkiye'nin üzerine kalmış bir mesele. O sebeple de bir şekilde Türkiye bu yükü başkalarıyla paylaşmak zorundadır. Yoksa Türkiye'ye bu pahalılık olarak, işsizlik olarak, hayat pahalılığı ve zam olarak geri geliyor. Bir de ki şunu da unutmayalım lütfen. Bakınız, e, İsrail Filistin'i nasıl işgal etti biliyor musunuz? Yavaş yavaş önce oraları insanlardan arındırdı.
Sonra yani bir yeri siz e, işgal etmek istiyorsanız artık eskisi gibi hepsini toptan yok ederek yapmıyorsunuz. İnsanları oradan uzaklaştırarak yapıyorsunuz. Suriye'de yapılan bugün budur. Eğer, uyarıyorum buradan, eğer Suriye'de Suriyeliler ülkelerine dönmezse Amerika'nın desteklediği P K K-İstan orada Suriye topraklarının üçte birinde kurulacak, kuruluyor. Örnek veriyorum, Tel Abyad. Tel Abyad bir Arap ve Türkmen şehridir.
Hı hı.
Savaştan önce üç yüz bin Arap ve Türkmen yaşıyordu. Bir kısımda Kürt yaşıyordu. Bugün Tel Abyad'da yaşayan o üç yüz bin insan Türkiye'de. Orada kim var? Tel Abyad'da bugün kim var? Amerikan bayrağı altındaki P K K, Y P G var. Peki madem e, Esad rejiminin olduğu Şam'a gidemiyor, Tel Abyad'a ne engel var? Tel Abyad'a da gitsin. Hem orada bir P K K-İstan kurulmasına engel olunur. Bu P K K-İstan Sayın Metiner, eğer siz Büyük İsrail'e karşıysanız P K K-İstan'a karşı olmanız lazım. P K K-İstan'a karşıysanız bu insan,
Günaydın. Günaydın Sinan Oğan.
bu insanların devamını dinlersen günaydın mı, iyi akşamlar mı onu, onu sonra
Günaydın. Sab- sabah görüşürüz. Günaydın diyerek görüşürüz. Bu cümleleri kurabiliyorsanız bir şeyi tartışmanın anlamı yok zaten.
e, bu insanların kendi yurduna, yuvasına dönmesine engel olmamak lazım. Türkiye'de, bakınız, istediğiniz kadar günaydın deyin. Türkiye'de bu insanların P K K'nın etkin olduğu Suriye'nin kuzeyine gitmesine engel olmak isteyen kim varsa, isteyerek veya istemeyerek, bilerek veya bilmeyerek P K K-İstan'ın kurulmasına ve Büyük İsrail'in kurulmasına hizmet edenlerdir. Tekrar ediyorum, bilerek veya bilmeyerek. Çünkü bu insanlar gidip orada yurduna yuvasına sahip çıkmazsa oraya P K K yerleşiyor. P K K orayı kendisine bir P K K-İstan olarak kuruyor. Önce P K K-İstan'ı kuracaklar, ardından İsrail bayrağının üzerinde olan Nil Nehri'nden Fırat'a kadar olan vaat edilmiş topraklar.
Siz, siz çelişkilerinizin farkında mısınız? Sözünüz bittiyse, sözünüz bittiyse, bakınız cak cak edebiyatı yapıyorsunuz.
Efendim?
Türkiye diyorsunuz, başta Amerika, Avrupa olmak üzere ülkeleri bu sürece katarak sığınmacılar sorunu çözsün diyorsunuz. Ama Suriye'nin kuzeyinde de P K K'nın P K K'ya bir devlet kurdurtmaya çalıştığını söylüyorsunuz.
Sayın Metiner, Sayın Metiner, önce, önce üslubunuzu, bakınız, önce lütfen üslubunuzu düzeltin. Bu cek cek cak cak edebiyatı yapıyorsunuz, gerek yok. Biz aynı dönem e, parlamentoda, parlamentoda, parlamentoda milletvekilliği yapmışız.
Yani sizin üslubunuzla size mukabelede bulunuyorum Sayın Oğan. Üst,
Burada da milletin huzurundayız.
yani üst, ya cak cak diyorsun işte, şunu yapsın, bunu yapacak, edecek.
Burada
Sığınma kampları nerede kurulacak söyler misiniz?
Sayın Metiner, bakın Sayın Metiner diyorum.
Burada bir özetleyeyim diler misiniz e, Sayın Oğan'ın
Vallahi
Ben,
e, yani gelecekle
biz...
ben, ben Seçil, Se, Seçil Hanım müsaade eder
ilgili bir plan çerçevesi?
Ha Sayın
misiniz?
Buyurun.
Oğan diyeyim o zaman. Bütün sorun bu mu?
Bakın, yani bak diğer türlü biz sizinle uzun süreden beri değişik platformlarda konuşuyoruz.
Peki tamam, bundan sonra Sayın Oğan deriz yani. Tamam.
Seviyeyi düşürmemek lazım. Yani düşüreceksek ben yokum bu işte. Hemen buradan kapatayım. Çünkü ben benim yaptığım siyasetin, konuşmamın bir seviyesi var.
Vallahi yani yani bu düzeye verilecek cevap bile e, bizi aşağı çeker ama nereye çektiniz konuyu yani?
Bu
Size saygısızlıkta bulunmadım.
ya cak cak edebiyatı yapıyorsun diyorsun ya.
Cak cak edebiyatı yapıyorsunuz dedim. Ne var bunda?
Kahve ağzıyla konuşuyorsun.
Bu bir eleştiridir ya.
Gerek yok bunlara.
Bu, bu saygısızlık değil ki. Siz zorlandığınız her yerde böyle mi yaparsınız?
Sayın Metin. Sayın Metiner. Sayın Metiner.
Siz hiçbir öneride bulunmuyorsunuz ki.
Lütfen.
Cak cak edebiyatı o kadar. Bu başka bir şey yok ki. Yani
Ee,
Ya
Amerika'yı ikna edeceğiz, Avrupa'yı ikna edeceğiz, Esed'i ikna edeceğiz, güvenli bölge oluşturacağız.
Sayın Metiner.
Biz, ben, ben şunu söylüyorum.
sizi Sayın Metiner, sizi üslubunuzla, sizi üslubunuzla baş başa bırakıyorum.
En başından itibaren güvenli bölge fikri hükümetimizin de hiçbirisi yanaşmadı.
Sayın Oğan lütfen e, Cekcak edebiyatı e, tanımlamasından hoşlanmadığını dile getirdi Sinan Oğan.
Siz kendinize yapılan, siz, siz
Ama olabilir yani.
E,
kendinize yakışan üslupla devam edin.
Yani siyasal bir eleştiri bu yani. Bu hakaret değil ki.
şöyle aslında bir planlama çizdi. Ben onu özetleyeyim. Sayın Oğan lütfen ayrılmayın.
Ee,
Şimdi